Erkek çocuk ne ister? Örümcek adamlı. Efendim ne söyleyeyim? Süpersonik. Bilmem ne. Yani yine istedikleri oldu. Örümcek adamlı internetten böyle bir çarşaf aldık. Nevresim takımı. Gerçekten de güzel çıktı bu arada. Beğendim yerini. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Böyle. Yorganı da var. Hatta onu da örteceğim. Yastığı da var. Şimdi göstereceğim size. Bu da yastığı. Böyle oldu. Evet. <laughs> Aslında ben almadım. Babamız aldı. Bu işlere babamız bakıyor. Güzel seçmiş, güzel beğenmiş. Aslında Emirhan çok örümcek adamı beğenmiyor. Pek sevmiyor ama Kaan çok seviyor. Ama güzel oldu bence. Yorganı da açtım. Şöyle. Güzel oldu bence. Yastık böyle, çarşaf böyle tam takım olmalıymış. Öyle istediler beyefendiler. Fatih Kaan'ın çarşafları değişti. Yastık kılıfları değişti. Yorgan. Burayı düzelteceğim şimdi. Devam ediyoruz. Biz küçükken annelerimiz her yere örtü açarlardı. Buna biz savan deriz mesela bu örtüye. Yani temiz kalsın diye. <laughs> Annem de varmış, getirdim. Çocuk odası için. Çünkü burada oyun oynuyorlar. Oyuncaklarını döküyorlar vesaire. Onun için örtü kullanmak durumundayım. Yani pis değil çocuklar ama olsun, güzel. Yani yıkıyorum, tekrar seriyorum. Çok güzel oluyor, kullanışlı oluyor. Çocuklu olduğumuz buradan belli olsun. Böyle. Şimdi düzenlemeye devam ediyoruz. Herkese günaydın. Kuşlar da günaydın diyor.
Her yeri süslemişler. Yani bizlik bir şey yok. Biz Müslümanız elhamdülillah. Evet. Biraz buralara göz atalım bakalım. Piyasa yapalım. Neler varmış. Süslemişler buraları. Gördün mü Kaan? Gördün mü? Neler yapmışlar yahu buraya? Şimdi bizimkiler havasında değiller. Biraz ilerleyelim. Pidelerini yesinler. Sonra dönüşte yine bakarız. Evet. Biz buraya pide için geldik. Genelde. Bakar mısın? Neler varmış burada? Burada neler varmış bakar mısın? Hediyelik eşyalar varmış. Hı? Bir buraya göz atalım. Ama neler varmış bakalım.
Taşlar Hatice.
Ne kadar güzel kokuyor ya burası. Takılar.
Otur. Cebine ileriye gidiyor.
Gel Esva'ya girelim. Geldik biz. Nerede bir Gideceğiz Emirhancığım. Biraz bekle. Biraz sabret. Gideceğiz. Gideceğiz Emirhan, bekle. Emirhan çok sabırsız.
İndirim sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Aslında mont alsam ihtiyacım var ama. Yani çok da yok. Montlarım var ama. Bakalım.
Ay ben iptal yani.
Arkanın molasını çevireceğiz.
LCV.com'da seni bekliyor.
İkra, Sinan, sen.
Evet.
Çok güzel.
Yukarıya çıkıyoruz. Ersin'in asansöründeyiz. Efendim? Ama ne kadar güzelmiş ya.
Burada çiçek var. Evet. Burada bir yemeğe geldik. Biz daha. Ana, burada panda var. Burada panda.
1999-99 TL.
Ben kontrol etmedim ama
Açmayacağım yani ben.
Muhteşem fırsat. Nevresim takımları tek kişilik 649,99 TL. Çift kişilik 849,99 TL.
Pide istiyoruz. Emirhan pide yemeye gelmiş. Emirhan çok acıkmış çünkü. Kaan da çok acıktı. Değil mi Kaan? Evet. Şimdi bizi çağıracaklar. Pidemizi alacağız, yiyeceğiz değil mi? Evet tatlım. Emirhan ve Kaan rahatsız olduğu için Emirhan okuluna gidemiyor. Okula AVM'ye geldim. Ama sağlık sorunlarından dolayı. Sabit durmuyor. E niye öyle yapıyorsun? Ne gördün ki? Ne gördün?
Bir tane daha mı var?
Ya, evet bunu bulduk. Al bu senin.
Bir sürü var.
Tamam. Ha?
Bir sürü var orada.
Hayır bitti. Bu kadar.
Bu kadar.
Evet tatlım. Kim varsa ben yiyeceğim. Bulabilecek miyim? Varmış. Sadece benim için.
Herkes mi hasta olmuş? İnanılmaz bir salgın var. Biz de nasibimizi aldık maalesef. Atma buraya, bu senin.
Burada kenara çekelim de bir de gelecek.
Tamam, gelince çekeriz. Biz günlerdir, cuma günden beri Emirhan hasta mesela. Doktora götürdüm, ilaç aldım ve salgın var yani. Sınıftan 6 kişi daha gelmiyor Emirhan'la birlikte. Maalesef. Efendim anneciğim? Çikolata, evet. Çok soğuk ama ya.
Güzel.
Güzel. Al bunu da ye.
Baba.
Evet.
Baba.
Evet tatlım. Al bakalım. Ve bunu da Hadi bana gösterin nerede oyun parkı. Hadi ben sizi takip edeceğim. Tamam, hadi devam edin ama.
Şu an aşağıya inelim. Abla 200 lira var. Ya benim bile var.
Hadi Emirhan hadi. Hadi devam et. Bir dakika. Gelin bir. Bir gelin. Gelin buraya bir bakalım burada ne varmış. Gelin hadi bakalım. Dokunmayın tamam mı bir şeye? Bakalım bakalım ne varmış. Dokunma bir şeye Kaan. Bir şeye dokunmayın. Ben sizin yiyeceklerinizi bulacağım şimdi. Bir bakalım ya.
Ben onu istiyorum.
Bir saniye bakalım. Tamam. Ondan mı istiyorsun? Başka bir göz at bakalım başka ne var? Ya bundan alalım mı? Bak bu güzel olur bence. Bunu alalım mı?
Bir de sıra anladım var.
Hangisinden göster hadi. Ondan. Tamam.
Anne.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hadi gelin gidelim. Yapma Emirhan yapma. Gel.